Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Etkinlik geldi ve etkinlik benim hoşuma gitmedi. Neden hoşuma gitmediğini söyleyeceğim. Tabii kiminin hoşuna gidebilir, kiminin gitmeyebilir. Bununla ilgili yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bu videoda arkadaşlar çok güzel böyle bir like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi güzel kardeşlerim hemen event'a geçelim. Event'ta yine gelenler satılamaz abi. Ya ben bu satılamaz olayını anlayamadım. Zaten pazarı piç ettiniz, affedersin. Ya pazarı mahvetmiş durumdasınız. Pazardan biz oyuncu alamıyoruz, satamıyoruz. Aptal gibi coin kasıyoruz. Yani oyun da zaten Ekim ayında yenilenecek. Yani yeni oyuna geçeceğiz. Abi sen şimdi yıldız biletine koyuyorsun bu adamı, 114 Wiltz vermiş. Abi satılamaz Meo. Ya kim ne yapsın Meo'yu? 85 tane Meo getirmişsin oyuna. Hepsi de üst düzey. Zibilyon tane Meo var. Adam ısrarla hala Meo getiriyor. Manyak mısınız nesiniz siz ya? Al sol kanat mesela. Bigardi hadi bir derece ama 111 yine satılamaz abi. Lucas yine sağ bek, yine satılamaz. Stoper vermiş Raul Abidal satılamaz abi. Kalkmış bir tane sağ kanat vermiş, yine satılamaz. Abi biz bu etkinliği niçin oynuyoruz ya? Ben bu etkinliği niçin oynayacağım? He? Bu adam bu görevleri yapacağım. İşte herkese zaten Tots'un bug'ında bir sürü de aptal aptal kadro vermişsiniz. Biz de o aptal kadrolardan birine sahip olan biriyim ben de. Ben şimdi bu adamın hadi oynadım. Çıkardım, ben bu adamları ne yapacağım abi? Pazara koyamıyorum. Kadroma koyamıyorum. Ben ne diye oynayacağım oğlum bu oyunu? Manyak mısın sen ya? Al Raul Abidal çıktı. Nereye koyacağız biz bu adamı abi? Nasıl yapacağız bu işi? Takas getirmiyorsun, bir bok yapmıyorsun. Ben bu adamları çıkarttıktan sonra ne yapacağım? Hadi bu yine ücretli. Bu tam bir rezalet. Adam gelecek buraya 120 lirayı verecek ve karşılığında bir mükemmel. Harika. Harika bir ne yapacak bu adamı? Ne yapacak abi? Hiçbir şey yapamazsın. Çok saçma bir etkinlik geldi bana ya. Ya bilmiyorum, zaten bu aralarda gelen etkinlikleri ben pek sevmiyorum. Bir de böyle satılamayan saçma sapan şeyler olduğu zaman iyice böyle modum düşüyor, anladım mı? Oyundan soğuyorum ya. Bir de yaklaşık 2 aydan fazladır sol bek bekliyorum abi. 225 milyondan Roberto Carlos 900 milyona kadar fırladı. Ben inat ettim, almıyorum. 114'lük Hernandez Pele fiyatında 2 milyara çıkıyor. Israrla almıyorum. Lanet olası oyunda ısrarla sol bek getirmiyor abi. Şu görevlere bak. 7 tane görevi yap diyor, bunu al diyor. Turşusunu kur diyor bu adamı. Satılamaz, koymuş oraya da yani. Ondan sonra gidiyorsun bakıyorsun bir boklar yok. Hepsini yapınca da bunu veriyor. Abi hiçbir işe yaramayan saçma saçma bir etkinlik geldi. Bilmiyorum yani. En azından şöyle diyeyim saçma etkinlik olarak.
Orta seviyenin üstündeki takımlar. Ortanın üstündeki takımlar için çok saçma bir etkinlik. Ama gel şimdi bu kadroya bak, ben bu hangi adamı alacağım, nereye koyacağım abi? Benim zaten bütün takım 114 olmuş. 115, 114, 114. Bütün hepsi 114 abi. Bir tek sol bekim yok. Sol beke de Hernandez'e 2 milyar para vermek istemiyorum açıkçası. Yani değmez abi. Aptal bir fiyat koymuşlar. Benim takım da bu. Normaldeki takımım bu. Tamam mı? Bu şekilde kullanıyorum. Aynı takım. Sadece yedekleri farklı. 139 gen oluyor. İşte burada iki tane 115 forvetim var. Burada kimi kesiyorum? Yine Meo Griezmann'ı kesiyorum takımdan. Ya bilmiyorum abi, değişik bir şey ya. Bütün takım da 30 bu arada gördüğünüz gibi. Çok saçma geliyor bana ya. Şurada keçiye girdiğim zaman da yedekleri göstereyim size. Yedeklerde de 115'lik, tekrar 114'lük adamlarım var. Ya bilmiyorum, bana tuhaf geliyor ya. Çok saçma geldi bana abi. Bilmiyorum yani, böyle bir etkinlik gelmeseydi daha iyiydi ya. Ya o kadar duyuru yaptılar bilmem ne. Aman Allah'ım geliyor. 100 yıl 100 maçı geçmiş adamlar, efsaneler, ikonlar. Onlar bunlar, gelene bak abi. Şu yıldız biletinde verdiği herife bakar mısın abi? Sanchez'e bir lafım yok. Abi 800 tane forvet dağıttın abi. Sen şimdi 800 tane forvet dağıttın. Bu adamı kim alsın abicim? Herkeste forvet var abi. Deli gibi forvet var herkeste ya. Bu adamı kim ne yapsın? Sen şuraya bir tane sol bek koy. Bak bakalım insanlar nasıl alıyor sol beki. Pazara giriyorsun abi. Bak 115'lik Bellingham 2 milyar. Hadi ben onu göstermeyeceğim şimdi. Size farklı bir şey göstereceğim. Farklı bir şey göstereceğim abi. Bak abi ya. Bak abi ya. 800 milyon 113'lük kart ya. Oğlum bu kartları 150 milyon almayın, dövüyorlar ya. Pardon, yüzde çok abartı oldu. 200 milyon, 250 milyon ya, 300 milyon ya bu kartın değeri şu an. Al abi 2 milyarı da geçmiş ya. Ne yapacağız abi biz bu adam? Ne yapacağız abi biz bu adamları alıp ne yapacağız ya? Bu paralar bu adamlara verilir mi Allah aşkına ya? Allah aşkına ya, baksana şu adamlara abi. 2 milyar ya, Pele ile aynı değerde abi. Böyle bir şey var mı ya? Ki bu adamlar da satılmıyor. Hani dedim gideyim ben buradan Pele'yi alayım, orayı alayım, burayı alayım filan. Adamları alamıyoruz abi. Ben şimdi 114'lük Hernandez'e 2 milyar para vereceğime giderim buradan 116'lık 117'lik kart alırım ya. Şuraya bak 115'lik Burtageno. Oğlum değişik bir şey söyleyemiyorum bunun adında. Adam 1 milyar ya. Şaka gibi Gattuso'lar Mattuso'lar abi, adamlar 1 milyar abi adamlar ya. Şuraya bak 115'liklere bak. Adam 113'lüklere bu parayı istiyor. Bu çok saçma bir sistem abi. Çok saçma bir sistem. Ya bilmiyorum, benim hiç hoşuma gitmedi ya. Ben resmen Yani bu event'tan bu hafta soğudum abi ya. Bu gelen olaydan ya kazıklanmak istemiyorum. Şuraya gelen adamlara bakalım. Kazıklanmak istemiyorum abi. Ya kalkıp Hernandez'e bir pele parası vermek istemiyorum yani 114'lük Hernandez'e. Abi gelen kartlara bak. Meo Kok gelmiş. Cavani getirmiş yine forvet. Hadi Bonucci yani olabilir diyelim. Hadi Berardi. Zaten ucuzmuş abi. 1 milyarmış adamın değeri. Berardi'nin. Ama şöyle büyük ihtimalle şuraya bak. Otaboka Berardi atmış. Berardi'nin fiyatı düşecek. Bonucci atmış mı? <clears throat> Bonucci de düşecek. Cavani ile işimiz yok. Kok'un da fiyatı düşecek abi. Abi bakıyorum. Bir kaleci var. Tamam, kalecilerde de böyle çok ekstrem bir ne diyeyim sana böyle çok olmasa da kaleciye ihtiyaç vardı. Abi onun haricinde bir sol bek bakıyorum. Yok abi yine. Gelen sol bek bu adam. Günter'i getirmişler. Gunter abi o da 112 be abi. O da 112 be abi. Ya bir tane sol bek getirmek çok mu zor bu oyuna ya? Hayır aklım mantığım almıyor abi. Bir tane sol beki getirmek çok mu zor ya? Vallahi ayarım kaçtı ha. Çok sinirlendim ha. Ya çok sinirlendim şu an. Bu event'ı görünce inanılmaz derecede sinirlendim ya. Şaka gibi bir oldu. Ya şaka ya. Bu şaka olması lazım ya. Bilmiyorum abi. Sizin görüşleriniz nedir? Pazarın bu kadar saçma olması, gelen bütün eventların hiçbirini satılamıyor olması. Yani 4 milyar paramız var diye şimdi 2 milyarını kalkıp 114 veya 1 milyarını 113 bir karta harcamak aptallık ya. Bu kadar kolay mı kasılıyor abi bu paralar ya? Mağazaya gelmiş. Mağazaya neler gelmiş? Yine etkinlik biletine bakalım. Abi ben gerçi bunlardan hiçbir şey çıkartamıyorum. Ama bayağı oyuncuya yüksek kendi adam vermiş gördüm yani. O yüzden biz de bunların transferini yapacağız. Bunlara bir paket açacağız. Şu Cristiano Ronaldo falan çıksa güzel olur. Bu arada sizden bir yardımınıza ihtiyacım var. Bu hafta içi hem günah keçisi hem de yaparsın şoti serilerinin videolarını atacağım. Ama videolar geride kaldığı için yaptığınız yorumlar güncel değil. Hem yaparsın şoti'de bana bir görev veriyordunuz. O görevi yapamazsam senin istediğin bir şeyi alıyordum. Ya bu oyuncu da olabilir. Kalkıp abi Pele'ye teklif yap da diyebilirsin, anladın mı? Şunu yapamazsan ya da kalkıp şu paketi de aç diyebilirsin. Günah keçisindeki de şöyle yapıyorduk. Mesela takımda kimi görmek istiyorsanız, mesela abi Haaland'ın yanına Ronaldo'yu al, Ronaldo'yu oynat. İşte bu maç Salah'ın yerine şunu al. İşte ne bileyim Farfan'ın yerine bunu al. İşte Campbell'ın, Baston'un yerine bunu al.
Bunu al oynat. Biz o adamı görmek istiyoruz diye. Günah keçisinde de böyle bir şey ne derler onun adına, konseptimiz vardı. Yani tamamen yorumlarda sizin yaptığınızı yapıyoruz iki konsepte de. O yüzden yorumlara hashtag günah keçisi veya hashtag yaparsın şoti diye istediğinizi yazabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Eğer bunu yazarsanız yarın o sizin yazdığınız yorumlardan ya günah keçisi ya da yaparsın şoti gelecek. Umarım video heyecanlı ve heyecanlı bir video değildi yani. Ben tepkimi belli ettim. Umarım ya benim gibi düşünenler varsa yazsın. Benim gibi düşünmeyenler varsa da yorumlara yazsın. Bir muhabbet edelim, tartışabilelim. Çünkü oyun bu. Zaten etkileşim kuracağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz, keyfimize bakacağız. Eğer videolarım hoşuna gidiyorsa ve beni takip etmekten, beni izlemekten keyif alıyorsan bu videoya like atarak, abone olarak bana destek olmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω, σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.